1943'e gelindiğinde İtalya, savaşın ağırlığı altında adım adım çöken bir ülkeye dönüşmüştü. Mussolini'nin inşa ettiği siyasi yapı dışarıdaki baskıyla iç çöküşün birleşmesi sonucu sarsılmaya başlamıştı. Doğu Afrika'daki topraklar kaybedilmiş, Kuzey Afrika cephesi tamamen çökmüştü. En ağır darbe ise Sovyetler cephesinden geldi. Stalingrad kuşatmasına katılan İtalyan 8. Ordusu Sovyetlerin karşı saldırısının ardından büyük kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Bu felaket ülkenin zaten azalmakta olan savaş azmini ve kapasitesini iyice düşürecekti. Ülke hem askeri gücünü hem de moralini aynı anda kaybediyordu. Bu tabloyu ağırlaştıran unsur cephe gerisindeki ekonomik sıkıntılardı. Şehirlerde temel gıdaya ulaşmak zorlaşmış, karne sistemi daha sert uygulanmaya başlamıştı. Özellikle Kuzey İtalya'daki büyük sanayi kentlerinde üretim sekteye uğruyor, fabrikalarda gerilim yükseliyordu. Torino ve Milano'daki grev dalgası, halkın savaşın yarattığı yükü artık taşıyamadığını gösteren işaretlerden birisiydi. Grevlerin bastırılması sosyal anlamda durumu değiştirmeyecekti. Çözülmeye başlamıştı. Temmuz ayında Sicilya'ya yapılan müttefik çıkarması İtalya için kritik bir dönüm noktasıydı. Ada kısa sürede savunulamaz duruma düştü. İtalyan birlikleri geri çekilirken Alman kuvvetleri de bölgeyi tutmakta zorlanıyordu. Sicilya'nın düşmesi artık İtalyan anakarasının da müttefik saldırısına açık hale geldiğini gösteriyordu. Ülke içerisinde bu gelişme savaşın kaybedildiği düşüncesini daha da güçlendirdi. 19 Temmuz 1943'te Roma'nın bombalanması savaşın İtalya için en sarsıcı anlarından birisi olacaktı. San Lorenzo bölgesine hedef alan hava saldırısında demiryolu tesisleri ve çevredeki yerleşim büyük zarar gördü. Tarihi yapılarda hasar alırken yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Roma'nın uzun süre bombardımanlardan uzak kalmış olması saldırının ülke genelinde daha fazla ses getirmesine sebep olacaktı. Başkent artık savaşın gerçek yüzünü doğrudan hisseden yerlerden birisi haline gelmişti. Bombardımanın ardından halkta Mussolini idaresinin artık ülkeyi koruyamadığı düşüncesi yerleşmeye başlamıştı. Duce'nin çevresi de giderek daralıyordu. Almanya ile ilişkiler İtalya'nın devam eden yenilgileri yüzünden zayıflamıştı. Berlin, İtalya'nın savaş yükünü taşıyamadığının farkındaydı. Roma ise Berlin'den beklediği desteği alamıyordu. Feltre'de Hitler'le yapılan görüşme bunun net bir göstergesiydi. Mussolini bu toplantıdan somut bir destek alamadan ayrılmak zorunda kalacaktı. Almanların önceliği Doğu cephesiydi ve İtalya'ya yapabileceği yardımlar sınırlıydı. Bu sonuç İtalyan devlet adamları arasında büyük bir tedirginliğe sebep olacaktı.
24 Temmuz 1943 günü Yüksek Faşist Konsey toplandı. Normalde sembolik bir organ olan konsey ilk kez gerçek bir karar alma sürecine girecekti. Dino Grandi tarafından hazırlanan önerge, Duce'nin yetkilerinin Kral 3. Vittorio Emanuele'ye devredilmesini öngörüyordu. Oylama sonucunda önerge oy çokluğuyla kabul edildi. İçlerinde Mussolini'nin en yakın çalışma arkadaşlarının da bulunması rejimin iç desteğinin de tamamen çöktüğünü göstermekteydi. Mussolini ise ertesi sabah her zamanki rutinini devam ettirerek Palazzo Venezia'ya gidecekti. Ancak ülkenin siyasi dengesi artık tamamen değişmişti. Konsey kararı ordunun ve bürokrasinin krala yöneldiğini, Mussolini'nin yönetimde kalması için hiçbir zemin kalmadığını ortaya koyuyordu. Savaşı sürdüremeyecek hale gelen İtalya artık yeni bir yön arayışına girmişti. Roma'daki Palazzo Venezia'ya giden Duce, konsey toplantısının sonuçlarını hafife aldığı için rejimin artık fiilen çökmüş olduğunu tam olarak kavrayamamıştı. Oysa devletin bütün sinir merkezlerinde yeni bir hareketlilik başlamış, yönetim ağırlığının kısa süre içinde kralın eline geçeceği belli olmuştu. Bu kararlılık özellikle ordu içinde hissedilmekteydi. Generaller Mussolini'nin İtalya'yı savaştan çıkaramayacağını düşünmeye başlamıştı. 25 Temmuz günü öğleden sonra Mussolini, Kral 3. Vittorio Emanuele'nin daveti üzerine Villa Savoy'a doğru yola çıktı. Görüşmenin resmi amacı Sicilya için durum değerlendirmesiydi. Fakat kralın tutumu daha ilk dakikalarda bu buluşmanın farklı bir anlam taşıdığını belli etmekteydi. Mussolini odaya girdiğinde kralın yüzündeki ciddi ifade ülkedeki bütün dengelerin değiştiğinin habercisiydi. Kral kısa ve net bir biçimde güvenini kaybettiğini, ülkenin bu yönetimde daha fazla savaşamayacağını söyledi. Mussolini'ye artık bu görevi daha fazla sürdüremeyeceğini bildirdi. İşte o an faşist rejimin siyasi olarak son bulduğu andı. Mussolini görüşmenin ardından dışarı çıktığında artık devletin başı değildi. Villanın bahçesine adım atar atmaz gelişinde kendisini karşılayan askeri birlik onu resmen tutuklayacaktı. Olayın bu kadar ani bir şekilde gerçekleşmesi Duce'nin çevresini de şaşkına çevirecekti. Uzun yıllar boyunca kurduğu güvenlik yapısının en kritik anda hiçbir etkisi olmamıştı. Mussolini önce güvenlik nedeniyle Carabinieri kontrolünde bir araçla gizli bir şekilde uzaklaştırıldı. Bu gizlilik hem Alman müdahalesini geciktirmek hem de Roma'daki güç değişimini güvence altına almak içindi. Duce için artık esaret günleri başlıyordu. Roma'da ise aynı saatlerde yeni hükümet kurulmaktaydı. Kralın kararıyla Mareşal Pietro Badoglio başbakanlık görevine getirildi. Badoglio, İtalya'nın savaştan çıkmasını isteyen geniş bürokratik çevrelerin ortak adayıydı. Ancak Mareşal ilk açıklamasıyla oldukça dikkat çekecekti. Savaş devam ediyor.
Bu açıklama yeni yönetimin siyasi bir hamlesiydi. Zira Almanya'nın tepkisi ve karşı hamlesinden çekinilmekteydi. Fakat perde arkasında İtalya'nın yönü artık tamamen değişmek üzereydi. Badoglio hükümeti ilk günlerinde ülkeyi sarsmadan bir geçiş süreci kurmak için çalışmalar başlattı. Faşist Parti resmen dağıtılırken parti merkezleri kapatılacaktı. Ayrıca yasal yetkileri de kaldırıldı. Bu gelişmeler Roma ve İtalya genelinde sevinçle karşılanacaktı. Mussolini'nin düşüşü savaşın yükünden bunalmış halk için kısa süreli bir rahatlama yarattı. Ancak bu rahatlama aynı zamanda yeni bir krizin kapısını da aralamaktaydı. Almanya, İtalya'nın yön değiştirdiğini anlamakta gecikmeyecekti. Duce'nin devrildiği haberi Almanya'ya kısa sürede ulaşmıştı. Haber Berlin'e ulaştığında Hitler'in çevresindeki askeri ve politik kadro bunun Avrupa dengelerini sarsacak bir gelişme olduğunu derhal fark etti. İtalya, mihverin güney kanadını oluşturan en önemli müttefikti ve Mussolini'nin devrilmesi bu kanadın çökmesi anlamına geliyordu. Hitler'in duruma dair ilk değerlendirmesi bunun devlet içi bir darbe niteliği taşıdığı yönündeydi. Duce'nin görevden alınmasıyla İtalya'nın müttefiklerle gizli temaslara yöneleceğini biliyordu. Bu yüzden derhal Wehrmacht ve SS komutanlıklarına talimat gönderildi. Alman birlikleri İtalya'nın kritik bölgelerine yerleştirilmeye başlandı. Batı kıyısındaki limanlar, kuzeydeki geçitler ve iletişim merkezleri öncelikli hedeflerdi. Berlin'in amacı açıktı. Badoglio hükümetinin atacağı her adımın kontrol altında tutulması gerekiyordu. Bu süreçte Hitler, Mussolini'nin akıbetini belirlemenin savaşın gidişatı açısından kritik olduğuna karar verdi. Duce'nin ortadan kaybolması Alman kamuoyunda da tedirginlik yaratmıştı. İtalya yeni bir hükümetle müttefiklere teslim olursa Alman birlikleri Balkanlardan Alplere kadar geniş bir hat boyunca yalnız kalacaktı. Dolayısıyla Hitler ve Almanlar için en mantıklı çözüm Mussolini'yi bulup faşist yönetimi yeniden iktidara getirmek ve İtalya'daki Alman askeri varlığını güçlendirmekti. Nazi rejimi Duce'yi kurtarma operasyonu için hem sadık hem de hızlı hareket edebilecek bu işe uygun özel bir isim arıyordu. Bu isim SS içerisindeki genç subaylardan Otto Skorzeny oldu. Skorzeny teknik bir birikime sahipti. Mühendislik eğitimi almış, özel operasyonlarda görev yapmıştı. Ayrıca Hitler'e gösterdiği sadakat bu göreve seçilmesinde etkili olacaktı. Skorzeny'nin ilk görevi Mussolini'nin tam olarak nerede tutulduğunu belirlemekti. İtalyan tarafı Duce'nin yerini bilinçli bir şekilde gizliyordu. Tutuklandığı gün farklı noktalara taşınması Alman istihbaratının işini zorlaştırmak için alınmış bir tedbirdi. Başlangıçta Mussolini'nin Sardinya'ya götürüldüğü yönünde bilgiler dolaştı. Alman istihbaratı da bu ihtimal üzerinde yoğunlaştı. Ada coğrafyası ve oradaki askeri tesisler göz önüne alındığında bu oldukça mantıklıydı.
Fakat sonraki günlerde elde edilen bazı belgeler Mussolini'nin farklı noktalara taşındığını gösteriyordu. Resmi yazışmalar, askeri birimlerin hareketleri, konvoy raporları ve gizli telefon kayıtları üzerinde ayrıntılı incelemeler yapıldı. Roma ile L'Aquila arasında yapılan lojistik sevkiyatlar özellikle dikkat çekmekteydi. Skorzeny'nin dikkatini çeken bir diğer unsur, Mussolini'nin tutulması için seçilecek yerin hem erişimi zor hem de kontrol altında tutulması kolay bir nokta olmasıydı. Bu kayıtlar Duce'nin yüksek güvenlik koşulları altında dağlık bir bölgeye taşındığını işaret etmekteydi. Bu yüzden gözler Apenin dağlarının ortasındaki yüksek rakımlı bölgelerde bulunan tesislere çevrildi. Alman tarafı özellikle Gran Sasso bölgesinde yer alan askeri binaların ve otellerin kullanılabileceğini düşünmeye başladı. Bu dönemde Alman keşif uçakları bölge üzerinde uçuşlar gerçekleştirdi. Uçaklardan çekilen fotoğraflarda Gran Sasso'daki Campo Imperatore Oteli çevresinde olağanüstü güvenlik hareketliliği fark edilmişti. Binanın çevresine ek nöbet kuleleri kurulmuş, ulaşım hattı sıkı gözetim altına alınmıştı. Bu tür önlemler bir otelin güvenlik önlemleriyle yahut sıradan bir hükümet görevlisinin korunmasıyla açıklanamayacak kadar genişti. Almanların şüphelerini arttıran başka bir ayrıntı daha vardı. Otelin dış dünyaya yalnızca bir dağ treni hattıyla bağlı olması, bölgeyi Mussolini gibi bir lideri saklamak için ideal bir yer haline getirmekteydi. Tren hattının dışındaki yolların çoğu kapatılmış ya da sıkı güvenlik önlemleri altında tutulmuştu. Bu noktadan sonra Skorzeny ve ekibi Mussolini'nin burada tutulduğuna neredeyse emin oldu. Duce'nin burada olduğundan emin olduktan sonra yeni hedef artık operasyonun nasıl yapılacağını planlamaktı. Fakat bölge İtalyanlar tarafından boşuna seçilmemişti. Gran Sasso'nun coğrafyası böyle bir operasyonu gerçekleştirmeyi son derece zor bir hale getiriyordu. Bölgenin yüksek rakımı, dik yamaçları ve tek giriş hattı klasik bir karadan kurtarma harekatını neredeyse imkansız kılmaktaydı. Dolayısıyla operasyonun hava yoluyla gerçekleştirilmesi seçeneği öne çıktı. Alman komuta kadrosu içerisinde bu plan tartışılırken Skorzeny özel eğitimli bir birlik hazırlamaya başlamıştı. Paraşütçüler, hafif silahlı SS birlikleri ve istihbarat görevlilerinden oluşan bu ekip, İtalya'nın dağlık bölgelerinde hızlı ve sessiz bir operasyon yapabilecek kapasitedeydi. Uçuş rotaları, iniş noktaları, birlik dağılımları ve yerel kuvvetlerin davranış biçimleri üzerine ayrıntılı planlar yapılmaya başlandı. Nitekim Eylül ayı başlarında plan büyük ölçüde tamamlanmıştı. Planörler Gran Sasso'nun riskli coğrafyasına rağmen en sessiz ve en doğrudan ulaşım yöntemi olarak seçildi. Operasyonun gidişatında en ufak bir gürültü ya da gecikme İtalyan korumaların harekete geçmesine ve Duce'nin başka bir bölgeye nakledilmesine yol açabilirdi. 12 Eylül 1943 sabahı operasyonla görevli planörler havalandı.
Hedef, Gran Sasso'nun tepesindeki küçük düzlüğe riskli bir iniş yapmaktı. Kayalık zemin, sert rüzgarlar ve dar bir alan inişi hem tehlikeli hem de belirsiz bir hale getirmekteydi. Planörlerden ilki dağ yamacına tehlikeli bir hızla yaklaştı. Uçuşun son saniyelerinde arazinin eğimi mürettebatın hesaplarını zorlaştırmıştı. Yine de planör otelin önüne yakın bir noktaya inmeyi başardı. Arkasından gelen diğer planör de benzer risklerle iniş yaptı. Bu dakikalar operasyonun kaderini belirleyen en kritik anlardı. Planörlerin sert inişi ve toz bulutu otel çevresinde bekleyen İtalyan karakolunun dikkatini çekti. Korumaların çoğu silahlarını çekse bile karşılarında düzenli bir saldırı birliği gördükleri için şaşkına dönmüşlerdi. Korumalar Badoglio yönetiminin karışık komuta zinciri altında ne yapmaları gerektiğinden emin değildi. Ayrıca Almanya'nın İtalya'nın kuzeyini tamamen işgal etmeye başladığını biliyorlardı. Bu atmosfer korumaların direniş arzusunu neredeyse ortadan kaldırmıştı. Skorzeny, Mussolini'nin tutulduğu odaya doğru ilerlediğinde otelin içi tamamen sessizdi. Kapı açıldığında Mussolini şaşkınlıkla karşısındaki askeri süzdü. Haftalardır dağ otelinde izole şekilde tutulmuş, dış dünyadan kopartılmıştı. Karşısına çıkan Skorzeny'ye "Dostum Adolf'un beni yüzüstü bırakmayacağını biliyordum" diyecekti.
Verluste? Keine Verluste, Herr Major. Duce? Er packt seinen Koffer.
Kurtarılan Mussolini kısa süre içinde otelden çıkartıldı. Sırada tahliye planı vardı. Tahliye planındaki ilk tercih Mussolini'nin Alman taburu ile birlikte Assergi'den L'Aquila'daki hava üssüne götürülüp buraya inecek HE-111'lerle Almanya'ya nakliydi. Ancak Heinkel'lerin L'Aquila'ya seyir emrini verecek olan Student'in karargahıyla irtibat kurulamaması üzerine bu seçenek söz konusu olmaktan çıktı. B planına geçildi. Operasyonun başından beri Gran Sasso üzerinde daire çizen 2 FI-156 Storch'tan Başçavuş Hund komutasında olana Assergi'ye inmesi için sinyal verildi. Fakat uçağın iniş takımı yerle temas sırasında hasar gördü ve tamiri uzun sürecekti. Geriye son ve en tehlikeli seçenek yani C planı kalıyordu. Pilotluğunu Student'in özel pilotu olan Yüzbaşı Gerlach'ın icra ettiği FI-156 doğrudan Gran Sasso'ya inmeyi deneyecekti. Gerlach ön rüzgarla arazideki hafif bir eğimi doğal fren olarak kullanıp en hünerli pilotların bile uykularını kaçırabilecek dağlık araziye son derece yumuşak bir iniş yaptı.
Duce'yi kurtaracak uçağın hazırlanması sırasında da bir tartışma daha yaşandı. Uçağa Mussolini ve pilot Gerlach'ın birlikte binmesi bile çok riskliydi. Zira arazi kalkışa uygun olmadığı gibi uçak da ağır kalkışlara hiç uygun değildi. Kalkış hazırlıkları devam ederken Skorzeny, Gerlach'ın yanına giderek Duce'ye refakat etmek istediğini söyledi. Gerlach, Skorzeny'nin şaka yaptığını düşünürken Skorzeny'nin ne kadar ciddi olduğunu gösterecekti. Onu kısa lakin gergin bir tartışma için bir köşeye çekmek durumunda kaldım. Kuvvetli argümanlarım karşısında nihayet ikna oldu. Mussolini Almanya'ya ulaşamaz da bir felaket yaşanırsa bana kalacak yegane şey revolverimden çıkacak bir kurşunla beynimi patlatmak olurdu. Hitler teşebbüsümüzün bu şekilde sonlanmasını asla affetmezdi. Duce'yi Roma'ya güvenli bir şekilde nakletmenin bir başka yolu olmadığı için tehlikeyi onunla paylaşmak daha iyiydi. Hatta varlığım bu tehlikeyi arttıracak olsa bile. Nihayet yüzbaşı Gerlach, Skorzeny'nin ısrarlarına daha fazla direnemedi ve kabul etti. O sırada enteresan bir sahnede yaşandı. Mussolini uçağa doğru yürürken bir saat önce onu yargılamak veya müttefiklere teslim etmek amacıyla esir tutan İtalyanlar etrafını sarmış ve Roma selamı vererek Duce diye bağırmışlardı. Uçağın önünde takriben 90 metrelik bir alan bulunuyordu. Storch'un normal koşullar altında kalkış için 80 metre kadarlık bir piste ihtiyacı olsa da 100 kiloluk bir ilave yük, Otto Skorzeny vardı. Yolun sonundaki uçurumun dibini boylamamak için Gerlach'ın önündeki yolun tamamı boyunca motorun tüm gücüne ihtiyacı vardı. Bu yüzden diğer askerler uçağın kanatlarına ve kuyruğuna asılarak uçağı tutacaktı. Yeterli güce erişince Gerlach işaret verecek ve askerler uçağı bırakacaktı. Motorun gücü arttıkça uçağı tutan askerlerin çizmeleri yere gömülüyor, uğuldayan rüzgar kalkan toz dumanın eşliğinde yüzlerini kamçılıyordu. Üniformaları bedenlerine yapışmış olan adamların gücü tam da tükenmek üzereydi ki Gerlach kolunu nihayet indirdi. Otel çevresinde uçağı izleyen askerlerin nefesi kesilmişti. Skorzeny gözlerini kapatmış, kaçınılmaz sonu bekler ve kafasına bir kurşun sıkmayı düşünürken uçurumdan burun aşağı giden Storch ansızın irtifa kazandı. Tarihe geçecek bir askeri başarı gösterdiniz. Bana dostum Mussolini'yi geri verdiniz. Sizi şövalye haçı ile ödüllendiriyor ve binbaşılığa terfi ediyorum. Yürekten tebrikler. Gran Sasso baskınından sonra Mussolini Almanya'ya götürüldü ve birkaç gün süren istişarenin sonucunda yeniden sahneye çıkmaya zorlandı. Ancak bu kez bir ülkenin lideri değil, Alman askeri gücünün gölgesi altında kurulan yeni bir yapının başı olacaktı. İtalyan Sosyal Cumhuriyeti adı verilen bu oluşum, Kuzey İtalya'da Alman kontrolüyle kurulan bir uydu devletti. Mussolini'nin rolü kendi rejiminin son döneminde sahip olduğu güçten çok uzaktı.
Almanlar İtalya'yı işgal ettikten sonra yeni bir yönetime ihtiyaç duymaktaydı. Bundan dolayı Mussolini, Almanya'nın İtalya'daki varlığını meşrulaştıracak ve Alman işgalinin siyasi çerçevesini oluşturacaktı. Bu yeni siyaset Duce'nin iradesi dışında Almanların siyasi bir hamlesiydi. Mussolini başlangıçta bu görevi kabul etme konusunda kararsızdı. Ülkenin ikiye bölündüğü, ordunun dağıldığı, toplumsal düzenin çöktüğü bir ortamda yönetim kurmak neredeyse imkansızdı. Ancak Hitler'in baskısı ve Almanya'nın savaş içerisindeki konumu nedeniyle bu kararı almak zorunda kaldı. Mussolini'nin konumu artık Almanya'ya bağımlıydı ve hareket alanı oldukça sınırlıydı. Yeni devletin merkezi Salo kasabası civarındaydı. Bu yüzden yeni rejim Salo Cumhuriyeti adıyla anılacaktı. Yeni hükümet yapısı Mussolini'nin ilk yıllardaki faşist devlet modelinden çok daha farklıydı. Kağıt üzerinde bakanlıklar, parti kurumları ve devlet organları vardı. Ancak kararların büyük kısmı Almanya'nın askeri idaresi tarafından belirleniyordu. Bu yeni siyaset Mussolini'yi hızlıca acı sona doğru yaklaştıracaktı. İtalya'nın kuzeyinde partizan örgütlenmeler kısa sürede yaygınlaşmıştı. Fabrika işçileri, köylüler ve ordudan kopan askerler bu gruplara katıldı. Alman ordusu ise bölgeyi kontrol altında tutmak için sert yöntemlere başvurdu. Tutuklamalar, baskılar, misillemeler günlük yaşamın bir parçası haline gelmişti. Savaşın gidişatı Almanya'nın aleyhine döndükçe yeni rejimin varlığı da zayıflamaktaydı. Müttefik kuvvetler güneyden kuzeye ilerliyor, Alman birlikleri ise giderek daralan bir savunma hattına sıkışıyordu. Mussolini de durumun farkındaydı. Bir zamanlar Avrupa'nın en güçlü liderlerinden biri olarak görülen Mussolini artık küçük bir kasabanın çevresinde sıkışmış, Alman askerlerinin koruması altında hareket edebilen bir figür haline gelmişti. Nisan 1945'te savaşın son safhasına girilmek üzereydi. Alman cephesi çökerken Mussolini kuzeye, İsviçre sınırına doğru hareket etti. Amacı savaşın bitmesiyle oluşacak karışıklıktan yararlanmak ya da Almanya'ya geçerek siyasi bir çıkış yolu bulmaktı. Fakat partizanlar yol boyunca bölgeyi kontrol altına almıştı. Mussolini, Alman askerlerinin oluşturduğu bir konvoyla Como Gölü yakınlarında ilerlemekteydi. Kimliğini gizlemek için bir Alman askerinin paltosunu giymişti. Ancak bu mümkün olmayacaktı. Çevredeki partizanlar onu derhal tanıdı ve kısa süre içinde Mussolini tutuklandı. Rejimin 2 yılı aşkın süredir yarattığı yıkım, ülkenin işgal altında yaşadığı acılar ve savaşın getirdiği kayıplar kararı belirleyen unsurlardı. 28 Nisan sabahı Mussolini ve yanında bulunan Clara Petacci idam edildi. İtalyan Sosyal Cumhuriyeti de Devrik Duce'nin hayatı gibi bu noktada son buldu. Rejim kuruluşundan yaklaşık 20 ay sonra savaşın Avrupa'da sona ermesine günler kala tamamen çöktü.
Böylece Otto Skorzeny'nin parladığı, tarihe meşe operasyonu olarak geçen Gran Sasso baskını 2. Dünya Savaşı'nın en sinematik operasyonlarından birisi olacaktı. Operasyon başarıya ulaşsa da ne Hitler için ne de Mussolini için mutlak akıbet değişmeyecekti.